Ermenistan'ın kırk dört günde yerle bir olmasının ardından araya girerek ateşkes anlaşması yaparak Karabağ barış gücü olarak konuşlanan Rusya, kırk beş bin Ermeniyi geri getirdi. on Kasım'dan sonra bölgeye konuşlanmaya başlayan Rus barış güçleri, o günden beri yaptıkları eylemlerle Azerbaycanlıların büyük tepkisini çekiyor. Bölgede sürekli kendi kafasına göre haritalar yayınlayan Ruslar, Azerbaycan toprağında bulunan ayrılıkçı Ermenileri muhatap alarak sürekli üst düzey görüşmeler yapıyor. Sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'ne ekipman yardımlarında da bulunan Rus barış güçleri, Ermenilerin Azerbaycan'ı kışkırtıcı eylem ve provokasyonlarına tepkisiz kalırken, bu eylemlerin sonucunda kısa süreli çatışmalar yaşandı. Yaşanan çatışmalar sonrası başka bölgelere de konuşlanan Ruslar, bölgede sivillere eğitimler verirken, ayrılıkçıların sözde bayrağını da etkinliklerde yer vererek, internet sitelerinde provokasyon amaçlı paylaşıyor. Her gün yüzlerce Ermeniyi Hankendi ve diğer bölgelere geri getiren Rusya, on Kasım'da yapılan anlaşma sonrası kırk beş bin Ermeninin geri gelmesini sağladı. otuz yıl önce Ermenistan işgali sonrası yurtlarından olan Azerbaycanlıların ise bu bölgelere dönüp dönmeyeceği ise bilinmezliğini koruyor. Ermenistan eski Cumhurbaşkanı Levon Ter-Petrosyan'ın eski danışmanı Ciray Liparityan, Ermenilerin Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerini normalleştirmesi gerektiğini, aksi takdirde çantalarını toplayıp bir yere taşınmaları gerekeceğini kaydetti. Liparityan, Ermenistan'da komşularına düşman değil, farklı muamele eden bir hükümet kurulması gerektiğini belirterek, Ermenistan güvenliği sağladığı için herkesle ilişkilerini normalleştirmelidir. Mevcut politika sürdürülürse, nefret ve korku hakim olacaktır. Bu iki ana duygu analiz edilmezse Ermenistan stratejisinin temelini oluşturacaktır. Şu anda korku, Ermeni siyasi düşüncesinin bir parçası olmaya devam ediyor. Komşularla ilişkileri normalleştirerek, Azerbaycan ve Türkiye ile doğrudan müzakere ederek onları anlamak gerekiyor. Bu size düşmanınızla değil, komşunuzla iletişim kurduğunuza ve onun sorunlarını anladığınıza dair bir güven duygusu verecektir. bin dokuz yüz seksen sekizde Taşnak liderlerin dediği gibi, Ermenistan bağımsız olamazsa, Türkler gelip hepimizi yok edecek. Bu durumda Ermenistan asla bağımsız olmayacak. Ya onlarla iletişim kurmanın bir yolunu bulacaksınız ya da çantalarınızı toplayıp bir yere gitmeniz gerekecek dedi. Hadrut'un Ağa olan bölgesindeki Tu köyünde bulunan Ermenilere ait Kataro Şaraphanesi Azerbaycan'ın kontrolüne geçti. Ermenistan Ulusal Şarap Merkezi Başkanı Avak Harutyunyan, üzüm bağları ve şarap dolu fıçıların bulunduğu atölyenin tamamen Azerbaycan'a ait olduğunu söyledi. Üreticinin zararının bir milyon dolardan fazla olduğunu ve herkesin şokta olduğunu aktaran Harutyunyan, şarap üreticileri Karabağ şarap dükkanını birleştirmeyi ve restore etmeyi planlıyor.
Üretime iki bin iki yılında, ilk ambalajı ise iki bin onda başladı. Şarabın adı, on yedinci yüzyılda Disapite Dağı'nda inşa edilen Kataro Manastırı'ndan geliyor. Dağlık Karabağ'da yetiştirilen meşe fıçıları depolama için kullanıldı dedi. Ermenistan Ekonomi Bakanı Vahan Kerobyan, Kataro şarap üretim tesisinin sahiplerine üretimi eski haline getirme konusunda yardım etmeye hazır olduklarını söyledi. Kerobyan, fabrikanın sahipleriyle şahsen görüştüm ve kısa sürede üretimi eski haline getirmeye yardımcı olmayı teklif ettim. Şimdi Karabağ'da meslektaşlarımızın tepkisini bekliyoruz dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Mehmetçiğin, kendisine verilen bütün görevleri bugüne kadar kazasız, belasız büyük bir başarıyla sonuçlandırdığını söyledi. seksen üç milyonun güvenliği için çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi dost ve kardeş ülkelerin güvenliğine katkı sağlamak için de elinden gelen gayreti gösterdiğini dile getiren Akar, Türkiye'nin başta komşuları olmak üzere ülkelerin siyasi birliği ve toprak bütünlüğüne saygılı olduğunu vurguladı. Türkiye ve Libya arasında beş yüz yıllık ortak tarih ve kültür bağlarının bulunduğunu belirten Akar, herkesin uzak durduğu bir dönemde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Türkiye'nin Libya ile işbirliği yaptığını anımsattı. Milli Mutabakat Hükümeti'nin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya'nın meşru hükümeti olduğunu vurgulayan Akar, Libya'daki temel sorun darbeci Hafter grubu ve onu destekleyenlerdir, problem buradan kaynaklanıyor, diye konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya'da yapılan anlaşma kapsamında askeri eğitim, işbirliği, danışmanlık faaliyetini yerine getirdiğini bildiren Akar, çalışmalar sonucunda yaklaşık üç bin Libyalı'nın eğitim aldığını söyledi. Akar, siyasi sürecin başlamasının ardından bazı ülkelerin ortaya çıktığına dikkati çekerek, zamanında ortada olmayanlar, kendilerince bir rol, parsa kapmaya, kendilerine yer edinmeye çalışıyorlar. Bunun gözden kaçmaması lazım. Biz Türkiye olarak her zaman Libya Libyalılarındır diyor, bu anlayışla hareket ediyoruz, dedi. İrini operasyonuna yönelik eleştirilerini de dile getiren Akar, Libya'nın meşru hükümetiyle herhangi bir koordinasyon yapılmadan, işbirliğine gidilmeden ve Birleşmiş Milletler'in bu konuda açık ve net bir kararı olmadan bir harekat başlattılar. Bu, taraflı, yanlı ve meşruiyeti tartışmalı bir harekat. Dolayısıyla bunun kabul edilmesi mümkün değil, diye konuştu. Milli Mutabakat Hükümeti'nin siyasi çözümlere destek verdiğini belirten Akar, darbeci ve dış mihrakların piyonu, başkalarının oyuncağı Hafter, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru Milli Mutabakat Hükümeti'nin daveti ve ikili anlaşmalar çerçevesinde bölgeye gelmiş, askeri eğitim işbirliği, yardım, danışmanlık desteği sağlayan Türk askerini, Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarını doğrudan hedef alan hezeyanlar içinde görülmeye başlanmıştır.
Sıkıştığından, evinden dışarı çıkacak hali kalmadığından, kendince bir şeyler yapmak uğruna Türk Silahlı Kuvvetler unsurlarını hedef alan hezeyanlar içine girmiştir. Libya'da darbeci Hafter tarafından katliama uğrayan mazlum ve mağdurların yardım çığlığına sadece Türkiye'nin olumlu cevap verdiğini, zulme ve zalime sessiz kalmadığını unutturmak istiyorlar. Kendi zulümlerini, katliamlarını kapatmak için her türlü yaygarayı koparıyorlar. Bunlar beyhude gayret, bir yere varmaları mümkün değil. Bu sözde mareşal, çarşıdan üniforma almakla veya aldığınız rütbeleri takmakla mareşal olunmuyor. Bu bir tahsil, tecrübe, yürek, bilek meselesi. Her aklına gelen parasını verip elbisesini giyip mareşal olamaz. Bu kifayetsiz muhteris bizzat kendisi görüşmeleri, konuşmaları, siyasi çözümleri birilerinin adına çıkmaza sokmak, kendi katliamlarını, caniliklerini, suçlarını örtmek için elinden gelen gayreti gösteriyor dedi. Hafter'in Libya'da akan kardeş kanının sorumlusu olduğunu vurgulayan Akar, bu savaş suçlusu, cani, yani katil Hafter ve destekçileri bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Bunu akıllarına soksunlar. Böyle bir hareketi yaptıktan sonra kaçacak yer bulamazlar. Dolayısıyla herkes aklını başına toplasın. Burada bir ateşkes sağlanmış, bu ateşkes çerçevesinde siyasi görüşmeler yapılıyor. Bu siyasi görüşmelerle bir çözüm bulunmaya çalışılıyor. Dolayısıyla buradaki mesele herkesin bu siyasi çözümün bulunmasına katkı sağlamaktır. Bunun dışında yapılacak her türlü hareket yanlıştır. Libya'nın birliği, bütünlüğü ve Libya'nın Libyalılara ait olduğu esastır diye konuştu.